Burada bak yayılması var. Bizim işimiz var.
Milli takımdayım. Ee, iki hafta önce kadar takımca Türkiye adına yarıştığımız Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü olduk.
sekiz yaşındayken e, okulumuzda kulüplerimiz oluyordu. O zaman Eskrim Kulübü'nde e, Yasin Hocam temsil ediyordu. Orada tanıştık. E, fiziğimi, hani sporcu yeteneğimi de fark etmiş. Sonra ailemle konuştu. O şekilde başladım. Öyle sevdim.
Bugüne kadar hangi dereceleri elde ettiniz?
E, birçok başarım oldu aslında yurt içinde, yurt dışında. E, ama şu ana kadar en önemlisi iki hafta önce yaptığımız Avrupa Şampiyonası'ndaki takım üçüncülüğümüz. Bireyselde henüz Avrupa'da bireysel başarım olmadı ama farklı dünya kupalarında ufak ufak e, iyi yaptığım dereceler oldu. Geçen sene U on yedide uluslararası üçüncülüğüm oldu. Takımda yine başarılarımız bu sene çok oldu gençlerde. Dünya şampiyonumuz olacak Bulgaristan'da. Bunun için çok çalışıyoruz. İki hafta kadar sürecek bir kamp olacak. Daha sonra kafileyle Dünya Şampiyonası'na gideceğiz. Hedefimiz tabii ki de madalyayla dönmek. En büyük hedefim tabii ki de ya iki bin yirmi dört belki değil, hatta çok zor. Çünkü daha yaşım çok küçük, gençlerin ilk senesindeyim. Ama hedefim kesinlikle iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına katılabilmek. Olmazsa daha da ileride elbet bir gün katılmayı çok istiyorum. Hedefim olimpiyatlara katılmak.
Ben
Nil Güngör de dokuz, sekiz dokuz yaşlarındayken kendi e, burada Kastamonu'daki Bahçeşehir Koleji'nde öğrencimizdi. E, ben okullarda e, hem eskrim branşını tanıtımı hem de e, kurs açtığımız kurslarda Nil'in başarılı olacağını, eskrime yatkın olduğunu e, görerekten öncelikle ailesiyle sonra okuluyla görüşerek salonumuza, il müdürlüğümüzün salonuna e, davet ettim. Sonra çalışmalarımıza başladık. Nil'in de e, anne babanın spordan gelmesi çok faydası oldu bize. Gerçekten kendileri de emek verdiler. İl müdürlüğü, aile, valiliğimiz, federasyonumuz hepsi bir e, takım halinde emek vererekten Nil de böyle yetişti Kastamonu'dan. Sonra ülkemizin de e, sayılı bayan sporculardan biri oldu.